Gökkuşağı kanalından herkese merhaba. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Havalar soğumaya başladı. İnsanlarda alerjiler, soğuk algınlıkları, her şey bende de var. Hatta sesimden de anlayabilirsiniz. Ama yine de böyle hem size hem kendime biraz moral olsun diye bir fal kapattım. İnşallah çok güzel şeyler görürüz. İnşallah çok güzel şeyler bekliyordur bizi. Ben kapatırken dinleyen herkesin hayatıyla ilgili en doğru cevabı alması niyetiyle kapattım. Ama siz yine de kendinize özel niyetler alın ve işi şansa bırakmayın. Çünkü niyet çok önemli biliyorsunuz. Eğer bir konuda niyet ediyorsak mutlaka sorumuzla ilgili bir cevap alırız. Ve yavaştan açalım falımızı. Fala baktığım zaman esasında çok güzel şeyler görüyorum gerçekten. <laughs> Çok çok güzel şeyler var. Ama onun öncesinde en baştan başlayalım değil mi? Burada izleyen arkadaşım, senin yaşadığın, hayatında yaşadığın maddi manevi zorlukların asıl sebebinin geçmişinle ilgili travmadır, babalık tem- temasıdır, bir ata teması gibi görüyorum. Çünkü arkandan sürdüğün her şeyi ama her şeyle beraber elin kalbinde, ağzın korkuyla açılmış ve adeta etrafa bir korku yayarak, kaygı yayarak ilerlemişsin. Ve bu da hayatında gerek aşkta gerek sosyal hayatında ya da maddi hayatında kayıplar ve mutsuzluklar getirmiş. Bu kelimeleri kullanmayı çok sevmiyorum esasında ama bu geçmişte kaldığı için çok rahat kullanıyorum.
Ve birkaç bir şey daha var hani geçmişle ilgili. Onları da söyledikten sonra güzel şeylere bakacağız inşallah. Çünkü çok güzel şeyler görüyorum ben burada. Geçmişte bir düğün, bir eğlence, bir doğum günü ya da ona benzeri bir ya da çok neşenizin içinize sığmadığı bir günde karşılaştığınız bir insanla başlayan bir beraberlik görüyorum. Adeta şöyle baktığın zaman bile eteklerinizin altında sizlere sevgiyle, aşkla diz çökmüş bir insan görüyorum. Güzelliğiniz, zarafetiniz, büyüleyici kişiliğiniz, ses tonunuzdan, bakışlarınızdan çok etkilenmiş bir insan görüyorum ben sizi. Büyük bir mutluluk ve huzurla başlayan bu beraberlikten hemen sonra bu kişinin gittiği bir yol, büyük ihtimalle işiyle ilgili bir yol ya da hmm, gitmek zorunda olduğu bir yol diyelim. Sonunda, yolun sonunda gemisinde hafif bir böyle bir sallantı görüyorum. Yani bir para kaybı olabilir, yapmak istediği işi yapamamış, kuramamış olabilir, girmek istediği işe alım olmamış olabilir ve oradan büyük bir hayal kırıklığıyla dönen bir e, insan görüyorum ben. E, sizin bulunduğunuz yere dönüyor oradan ama dönmüş ama e, size arkasını dönmüş, tamamıyla kendi derdine düşmüş ve e, hayata adeta küsmüş gibi. Hayata küserken size de tabii ki negatif e, enerjileri çok fazla dokunmuş. Çünkü sizi yalnız bırakmış ve bu sizi çok mutsuz etmiş. E, böyle olunca da e, gerek sizden giden korku, e, kaygı, e, negatif enerjiler, gerek onda acaba ben bu beraberliğin altından kalkabilir miyim? Acaba ben böyle bir evlilik yapsam ya da birliktelik yapsam bunu ne derecede sürdürebilirim? Arkadaşlar bu eğer bu maddi kayıpsa e, belki yapacağı evlilikte ya da beraberlikte işin altından kalkamayacağını düşünüyordur. Eğer maddi bir problemi yoksa da yine e, acaba benim girişeceğim işle beraber bu, bu insan bana e, yol arkadaşlığı yapabilecek mi? Acaba bana ayak uydurabilecek mi? E, gibi korkular çalıştırıyor. Bu net görünen bir şey. E, Onun dışında e, şunu net bir şekilde görüyorum ve bunu size söyleyebilirim. Büyük bir vicdan rahatlığıyla. Çünkü direkt net gördüklerimi söylüyorum ben. Ee, özellikle böyle hani gece saatlerinde, ay ışığında o kadar çok aklına geliyorsunuz ve büyük bir böyle özlemle, istekle, büyük bir kalp gücüyle e, size doğru akma isteği doğuyor ki içinde. E, size böyle koşma, e, bütün gücüyle size sarılma, aşkını, sevgisini size akıtma isteği içinde. E, ama e, sürekli basiretsiz e, duygular ve m, korkusu, stresi yüzünden e, adeta bir taş gibi e, ağırlaşmış oturduğu yerde. İnşallah o basireti çözülür. İnşallah e, içinden ne geliyorsa onu yapabilecek güce gelir ve beraber çok mutlu olursunuz. Bunu alın, kabul edin lütfen. Ben de aldım, kabul ettim. Kocaman bir yunus balığı var. Ben yunus balığını her zaman böyle sevinçle, neşe içinde bir mutluluğa yorarım. Ve yunus balığı yolun sonundaki kısmet olarak görürüm ben. Yolun sonunda kendini size gösteren çok güzel bir kısmettir. Allah'ın izniyle kısmetinizin de balığınızın da tepesine oturmuşsunuz ve sımsıkı yakalamışsınız. Hayır diyorsunuz, bu kısmet benim, bu balık benim ve benim olacak. Güçlü yapınız, her ne kadar karamsarlık çalıştırıyorsunuz, çalıştırıyor olsanız da kişiliğinizin güçlü olması size her zaman, her zaman e, zafere götürüyor arkadaşlar. İnşallah bundan sonra da böyle olmaya devam edersiniz. Yine e, dedim ya size, hani gerçekten bu falda çok güzel şeyler var. Zaten bakar bakar bakmaz enerjisiyle beni sardı. Ee, size doğru gerçekten koşan, e, size doğru gelen koca koca böyle atlar görüyorum. E, ve geçmişte sizin canınızı sıkmış, sizi üzmüş, e, dişi, eril ne olduğunu tam olarak göremiyorum ama bir insan bu. Bir arkadaşınız olabilir. E, aranıza e, fitne fesat sokup e, bir takım problemler yaratmış olabilir. Bir bayan da olabilir. Erkek de tam net görmüyorum ama atlar adeta o kişilerin üzerinden geçerek size doğru geliyor. El, ellerinde de minik minik böyle kalplerle.
Ve büyük bir aydınlık içinde gerçek. O kadar güzel bir aydınlık var ki burada. O kadar güzel bir e, gönül rahatlığı, bir kalp rahatlığı var ki. E, en son şöyle bakınca e, gitmek istediğiniz ama gidemediğiniz bir yolla ilgili. E, geçmişte, yani bu geçmiş dediğim çok çok uzun geçmiş değil. Yakın geçmişte gitmek istediğiniz bir yola gidememişsiniz. Gidememişsiniz. Ee, muhtemelen o kişiyle ilgili bir durum ya da belki de o kişiden uzak kalmak istemediğiniz için de gitmemiş olabilirsiniz. Ee, ya da gittiniz ama bir an önce dönmek istediniz. Ee, çünkü e, gittiğiniz yoldan çok böyle hani e, neşeli dönmüyorsunuz. Çok e, istekli gitmediğiniz için çok neşeli bir an önce gelip hani sanki ben gittiğim yerde değil, ben onun olduğu yerde mutlu olabilirim. Ben onun bulunduğu yerde neşeli olabilirim. Ben onun olmadığı hiçbir yerde mutlu olamam, e, neşemi bulamam tavrıyla dönüyorsunuz ve e, onunla da bir şekilde görüşüyorsunuz. Görüştüğünüzü görüyorum. E, aydınlık bir yolun başında oturuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, konuşuyorsunuz. Ve o an tekrar şunu anlıyorsunuz. Ben onun olmadığı hiçbir yerde e, yere kendime ait hissetmiyorum. Esasında bu duygular da çok e, benim e, onayladığım duygular değil. Ama aşk bu yani, yapacak hiçbir şey yok. Hepimiz aşık olduğumuz zaman e, böyle duygular taşıyoruz maalesef. Şimdi diyeceksiniz ki hani neşelenmek, mutlu olmak kötü mü? Tabii ki kötü değil ama ne kadar seversek sevelim, ne kadar aşık olursak olalım muhtaçlık duygusu içinde olmamalıyız arkadaşlar. Çünkü sadece hayatımızda o kişi yok. Bizim ailemizde var, arkadaşlarımızda var. Zaten o kişiyi belli bir alanda tutup ona normal duygularla aşkımızı yaşarsak her şey daha güzel ilerler. Ama hayatımızın her alanına koymaya çalışıp herkesin üstünde tutarsak o zaman çok iyi şeyler olmuyor. O zaman negatif enerjiler çalıştırmış oluyoruz ve negatif enerjiler maalesef güzel şeyleri bizden uzak tutuyor. Lütfen buna dikkat edelim, tamam mı? Ee, görüyorsunuz sadece fal bakmıyorum. Arada çenem de düşüyor. Ee, Ee, mim, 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 mim. O bir araya gelmenizi çok geçiştirdim gibi oldu ama hakikaten bir araya geliyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Hatta size küçük, çok güzel bir, sizi çok mutlu edecek bir hediye de veriyor. Bugün yarın eli kulağında Allah'ın izniyle. Her zaman kaplumbağa görüyorum. Ya son zamanlarda yine gördüm bir kaplumbağa. Kendinize ait hissedeceğiniz, çok mutlu hissedeceğiniz bir ya eviniz var. Ama ne kadar mutlu olursanız olun evinizin içinde, ne kadar nasıl diyeyim ya, kendinizi orada huzurlu hissetseniz de ben size arada bir çıkıp dolaşmanızı, farklı değişik insanlarla bir araya gelmenizi tavsiye ediyorum. Yani kendinizi evinizin içine hapsetmeyin. Bunu yaptığınız zaman enerjiniz değişecek ve o kişi size daha hızlı gelecek. O mutluluğu daha hızlı yaşayacaksınız. Vallahi ben gördüğümü söyledim. Arada yorumlar da yapıyorum. Bazen bir şeyleri kaçırıyor olabilirim ama e, gördüklerimden, gördüklerimin üzerine bu tip yorumlar yapmasam size yeteri kadar yardımcı olamam diye düşünüyorum. E, İnşallah söylediklerim, e, gördüklerim size şifa olur. E, sizi çok öpüyorum. E, çok güzel, e, muhteşem enerjiler gönderiyorum size. Hepinizin tatlış yanaklarından öpüyorum. İyi günler size.